Evet, zıpla zıpla. Aferin ya. Zıpla bakayım şöyle. Heh. Eller ooo. Oo. Ellerini havaya kaldırarak zıpla. Heh. Aferin öyle çok güzel. Aferin. Aferin. Zıpla kendini o at şöyle oturarak havaya kalk. Havaya kalk otur şimdi. At kendini. Otur. Heh işte öyle bravo. Çok güzel. Bir daha yap aynı şeyi. Bir daha yapar mısın aynı şeyi? Bir daha yap. Aynısını bir daha yap.
Sandalyemi buraya tarafa getir buraya.
İşte buradayım ben.
Korsanım benim.
Orada yer yok ama. Orada yer yok. Hadi ben görüyorum burada. Hadi ben görüyorum. Hadi oraya gir bakalım. Oo, bravo be. Top havuzuna daldı. Aferin sana.